Sayın seyirciler, Ankara Aşağı Ayrancı Güvenlik Caddesi'nde Grand Mobilya Aksesuar'ın kapısındayız. Birazdan içeri gireceğiz. Bu başarılı işletmeyi sizlerle birlikte tanıyacağız. Bakalım içeride neler var? Ben de inanın çok merak ediyorum. Kapıda beni işletmenin sahibi Aytekin Bey karşılayacak.
When night has become the day, they're sending you far away. So, so far away. When everything starts to fade, you don't have to be afraid. No, you don't have to be afraid. Take my hand and reload. This is free.
Sayın seyirciler, Sektöründe Başaranlar programının şimdiki konuğu Ankara Aşağı Ayrancı Güvenlik Caddesi'nde hizmet veren Grand Mobilya Aksesuar. Grand Mobilya Aksesuar Ankara'da mobilya sektörünün en deneyimli isimlerinden biri. Grand Mobilya Aksesuar'ı işletmenin sahibi Aytekin Bey'in ağzından sizlere tanıtacağız. Efendim, öncelikle sektöründe başarılı bir isim olarak Sektöründe Başaranlar programına konuk oldunuz. Teşekkür ediyorum program konuğumuz olduğunuz için.
Sağ olun efendim. Biz teşekkür ediyoruz. Bizim firmamıza siz konuk olduğunuz için.
Kaç yılınızı verdiniz bu mesleğe?
Efendim şöyle söyleyeyim, 26 yıl ben bu mesleğe gönül verdim. 11 yaşından beri çalışıyorum. Tabii ki yaptığımız mobilya stili farklı bir stil. Eski antik tarzda yeni çalışıyoruz.
Biraz çalışma tarzınızı, hizmetlerinizi anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz Grand Mobilya Aksesuar olarak?
Şimdi bugünkü teknolojiyle çalışılıyor ama görüntüler, modeller, cilalar hep 100 yıl evvelki stille yapılıyor. El becerisiyle genelde çalışıyoruz. Tabii böyle olunca da eski antikavari ama yeni ürünler çıkıyor. Tabii otel restore ediyoruz, restoranlar, işte butikler, evinizdeki aklınıza gelen her şey.
Efendim, Grand Mobilya Aksesuar'da hem klasik hem de modern tarzda parçalar, aksesuarlar görüyoruz. Yanılıyor muyum?
Yok elbette. Çünkü o sistemi moderne de taşıdık, klasiğe de taşıdık. Evdeki her alana yayılsın diye bunu öyle yaptık. Tabii ki dediğiniz gibi başarı elde ettik. Çok güzel oteller çıkartıyoruz, çok güzel restoranlar yapıyoruz, çok güzel evler çıkartıyoruz ortaya.
İmalatınızdan bahsetmek istiyorum. Sitelerde bir imalathaneniz var. Ayrıca sizin Nevşehir Ürgüp'te de bir şubeniz bulunuyor.
Evet, Tabii ki bu işin duayeni siteler. Biz sitelerde yetiştik. Ama bunun yanı sıra işte Nevşehir Ürgüp'te mağazamız, showroomumuz devam ediyor. Ayrancı'da devam ediyor.
Efendim, Grand Mobilya Aksesuar'ın tasarımları tamamen size mi ait? Çünkü nereye bakacağımı şaşırmış durumdayım. Gerçekten her tarafta birbirinden özel parçalar var. Bayıldım diyebilirim.
Sağ olun efendim. Yani sizler takdir etsin, kullansın diye biz de emek veriyoruz. Tabii ki esinlendiğimiz şeyler var. Eski yapılan işlerden esinleniyoruz. Kendi yorumunu katabiliyorsun. O yüzden de %90'ı şu andaki ürünlerin hepsi bana ait.
Peki Türkiye'nin dört bir yanına aksesuar gönderebiliyor musunuz kargoyla?
Elbette kendi araçlarımızla bile gönderiyoruz.
Tekin Bey, çok güzel bir sohbetti. Grand Mobilya Aksesuar'ı tanımaktan gerçekten çok büyük keyif aldık. Burada olmak çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum. Ben bu sektörü bu kadar başarılı bir şekilde temsil ettiğiniz için ve hizmet verdiğiniz için sizi kutlamak istiyorum.
Sağ olun efendim. Ben teşekkür ediyorum. Size de işinizde başarılar diliyorum. Sizin de başarılı olduğunuzu biliyorum. Allah sizin de yolunuzu açık etsin. Teşekkür ediyorum.